Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Vadisi'ndeki bütün ayıları nasıl kurtarırız onu göstereceğim. Hemen başlayalım şöyle. Git'e bastık. Burada da böyle cızırtı sesi geliyorsa özür dilerim. Şimdi e, ilk ayımız şeyde olacak. Onun için geliyoruz. Şu kısımdan çıkıyoruz. Aslında buna iki tane geçiş yolu var. Bir tanesi de orada ağaç var. Şuraya ben buradan A, B, A, B. Yani şu ağaç bu en kolayı. Yani bu o ağaçlı olan en kolayı benim yaptığım yani. Pek de kolay değil. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bunun anahtarı. Şu iglolu olanı anahtarı buydu. Bunu açmak içinse arkadaşlar şuradan yine bir sağ sağ sol sol sol. Buradan yukarı çıkmanıza gerek yok. Oradan da atlayabilirsiniz ama ben buradan çıkıyorum. Yani istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Açtık John'u da. Şimdi diğeri nerede? Ona bakayım. Mesela boss'u ilk halledebiliriz. Kolay boss'lardan zaten. Araya bir vurduk. Koca ayak boss'umuz. Geçmesi kolay boss bana göre. Yani bana göre kolay. Şimdi yanlardan yapacak. Şimdi kafasını yere yemesini bekliyordum da. Ha canım gitti ya. Ben de ona nasıl değdim? Şurada durayım da kalp var. Al senin kafanı bir tane vurduk. Ay göbeğine işte. Ben önden atmasını bekliyordum ya. Canım azaldı. Ne? Canım çok hızlı azalıyor şu an. Hiçbir şey yapamıyorum resmen. Ya bir tane kalbim kaldı. Oyun ne olur kalp ver. Evet arkadaşlar ben e, <laughs> oraları kestim biraz. Orada öldüğüm için kestim yani siz yine o kısımları görmeyin diye. Hemen şuradan anahtarı aldık. Şunu da vurduk. Ve şurada şey var bu arada. E, emoji kutusu var. Diğer ayımız burada. Bir, iki. Şimdi üçüncüyü kurtaracağız. Ve yerlerden şey fışkırıyor. O mavi şeyler. Bilmiyorum adları tam olarak ne. Taş, Hop, bir canım, bir can, bir can, bir can. Ben bu videoda çok öleceğim ya. Şunu aldım. Bir de şurada bir tane olacak. Şimdi diğer ayımız. Şimdi biz bir, iki, üç tane kurtardık. bir, iki, üç. Boss, Iglo, Oyar. Bu sefer puzzle'lı olanı ve e, Akçe'yi en sona bırakmak istiyorum. Sonra üç tane daha kurtaracağım. Diğerleri zaten puzzle ve e, Akçe. Şöyle neredeler bir bakıyorum. Tamam. Şu yukarıda bir tane var. Şunu kurtardık zaten. Şimdi hemen yukarıdakini kurtaracağım. Ondan nasıl yapacağınızı göstereyim. Geliyoruz yine aynı yer. Şuradan şuraya, buraya, buraya. Şuradaki şeylere hiç bulaşmıyoruz. Tek arı bizi rahatsız edebilir. O kısma gittik. Şu asansöre gelmişken açalım. Hoppa, gördüğün gibi bu arı bizi sinir edecek galiba. Şöyle vurayım. Ama da bunun üstünden de şöyle zıplayarak alabiliyordunuz da ben neden zıplayamadım? Ha, şimdi oldu. Ya da onun yerine direkt gelip şuradaki kısımlarda altınları da toplayarak açabiliyorsunuz. Zaten burada oluyor. Dört tane açtık. Şimdi akçe aşağısı. Şurada bir tane var. Bunu açalım. E çok kolay zaten. Buradan hemen indik. Yani açmak da zaten çok kolay. Şuraya atladık. İçine girdik. Yukarı çıkacağız. Çünkü anahtar yukarıda. Şimdi bunu da hemen açtık. Skaya'yı da özgür bıraktık. Ne kalıyor geri biz? Şimdi bir hesaplayayım. Boss'u kurtardık. Ee, şu mavi zıplayan şeylerin olduğu yeri kurtardık. Şimdi üç tane kalıyor hesaplamalarıma göre. Yanlışsa söyleyin, düzeltirim yorumlarda. Şimdi zaten puzzle akçeyi en sona bırakacağım. Diğeri nerede onu bulayım ben ya. Şu boss'lu olan yerde değil diye biliyorum. Ha, o da yukarıda.
Şimdi hatırladım, özür dilerim. Şuradan canım da iyi kalıyor. Ben az önce aradan çok fazla sardım. Hemen çıktım. Ee, isterseniz istediğiniz yolda çıkabilirsiniz bu ara yani. Bu yolla çıkılıyor çünkü yani o mavi yer, işte o beyaz yerden zıplamanıza gerek kal kalmıyor yani. Daha ilerideki kahverenginden de çıkabilirsiniz. Rodolf'u koltuğu aldık. Geriye ne kaldı? Puzzle kaldı. Bir de akçe kaldı. Buradan puzzle'a zıplayabilir miyim? Yok, olmadı. Ben yanlış bastım tuşa. İki kere A'ya bastım. Şimdi buradan da çıkayım. Şimdi puzzle için bir puzzle'ı bunu yapmamız lazım ama ben size direkt şeyi göstereceğim için iki dakika bir şey yapayım, ezberleyeyim bunu. Hemen geri geleceğim. Siz zaten o kısımları görmeyeceksiniz. Keseceğim ve geliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, yine böyle cızırt sesleri gelebilir. Bilgisayardan şey yapıyorum çünkü bakıyorum nasıl yapıldığını. Bir yandan. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyoruz. Sonra aynısını yine. Sonra yine aynısını diye görüyorum. Şimdi bu sefer böyle böyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Böyle böyle. Böyle. Şöyle yanlış yaptım. Şuradan da şöyle. Şunu çekeceğiz ve bitmesi lazım. Evet, bitti. Biraz uzun sürdü. Bilgisayardan da baktım. Şey ezbere bilmiyorum. Şimdi bu böyle puzzle'ın çözümü. Ee, geriye akçe kalıyor. E, akçeleri şey yapıyorum ben size göstermeden yapıyorum zaten. Eğer isterseniz size göstererek de yapabilirim şeyleri. Ee, ne kaldı geriye kar vadisinden sonra koca evdeki akçeli olan mesela size göstererek yapabilirim. Bir de kovan kalıyor da yani. Kovan zaten şey bitiş olduğu için belki yapmayabilirim de. Yani kovanın videosunu çekmeyebilirim de. Şimdi akçeli olan ben hemen yerin şurada mıydı diye bakacağım.
Yeri bu ev miydi, başka ev miydi? Onu merak ettim. Ona göre doğru. Ha, bu evmiş. Şuradan kapımızın önünde geyik gördüm ben sanki, değilmiş. Bir de şuradaki kapı var arkadaşlar. Bu kapının nasıl açıldığını short olarak atabilirim. Bu kapı ve e, Bet Bimoht çölündeki o astral tapınak kapısını short olarak atabilirim. Yani neyse ben hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen yüz yirmi beş I Q'yu topladım. Hmm, yine göstermiyorum ben yani. İsterseniz gösterebilirim de, de yani siz de toplayabilirsiniz etraftan. Şimdi yeri şura. Buradan geliyorsunuz, zaten doğduğumuz yer burası. Buradaki iglonun solunda. Burada normalde iki tane geyik oluyor. Ben onları öldürdüm ama yeniden doğdular. Şimdi vurdum. Geldim. Ve gördüğünüz gibi Frosty'yi de açtım ben. on iki dakikada. Evet arkadaşlar, bu ara e, böyle devam, böyle nasıl ayı kurtarılır, altın yapılır gibi bölümlerin gelmesini istiyorsanız ne olur yani like atın, yorum atın, beğeni falan atın. Bu aralar short videolarımız daha izleniyor yani. Ben shortların daha fazla izlenmesini beklemiyordum ama yani iyi oldu yine izlenmesine, bir şey demiyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bye bye.